Evet kıymetli dostlar, bir Ne Bilim Ben sohbetiyle birlikteyiz. Yahya Hocam, bir hafta on gündür yoksun buralarda.
Kadir Hocam. Evet hocam.
Nerelerdeydin?
Çevlik.
Çevliğe gittin.
Evet, Çevlik'teydim hocam.
Yediğin içtiğin senin olsun, anlat bakalım neler gördün.
Ee, hocam zaten toplanmamızın sebebi hikmeti Çevlik'teki petrol sızıntısı. Ee, Akdeniz, Akdeniz'deki çevre kirliliğini konuşacağız.
Akdeniz'deki.
Bu çevre kirliliğinin canlılar üzerine etkisini, insanlar üzerine etkisini, ekonomik etkisini, ekolojik etkisini, yani dilimiz döndüğünce bizim bildiğimiz kadarıyla neler varsa Kadir Hocam'la zamanınıza talibiz efendim.
Evet.
Ee,
Çevlik'le ilgili bir makale okudum. Çevlik Mağaracık köyünde yapılan e, bir kazıda iki tane yanılmıyorsam diş bulunmuş. seksenli yıllardaki kazıda.
hı hı.
Buna bakmışlar ki insan dişleri ve de çok eski. E, böylesi kalıntılar bulunduğu zaman bulunan yerin ismi verilirmiş. O kalıntılara da Homo sapiens çevlikiensis adı verilmiş. İlginç bir şey.
Doğrudur hocam. Yani şöyle şaşırmadım. Şaşırmadığım şey şu. Ee, çok bereketli topraklar. Havası, suyu, biliyorsun e, orada bir su dolum tesisi var.
Evet.
Ee, biz orada çeşmeden hala su içebiliyoruz. Balığı verimli, lezzetli. Ee, Asi Nehri'nin döküldüğü yerde alüvyon birikimi var. Bir de aynı zamanda Çevlik Akdeniz'in sonu olduğu için Akdeniz'deki deniz alüvyonlarının da biriktiği yer. Akdeniz önemli bir muhit hocam. Çevlik önemli bir muhit. Karamağara önemli bir muhit. Neden? Deniz kaplumbağaları var, karette karetteler var, Kelonya milidaslar var.
Kaleköy'ü.
Kaleköy, aa Kaleköy'ünde bu arada hocam çok geçmiş olsun, dün akşam sallandı.
Deprem oldu evet.
üç nokta dokuz.
Sabah sabah.
Evet.
Dört buçuk beşe çeyrek kala falan.
Yani ben hissetmedim de
Biz hissettik, ayaktaydık.
Allah memleketimize esirgesin ya Rabbi.
Amin. Başka ne gördün sahilde?
Hocam petrol, petrol yani sekiz kilometre on kilometre boyunca sahil boyunca petrol var.
Petrol. Allah Allah. Evet.
İnsanlar denize girmeye devam ediyorlar. Bunun bir sebebi var ama. Yani benim yapmış olduğum bir tespit var, sosyal bir tespit var. Bir çevre faciası. Deniz zaten normalde kirli olduğu için biz zaten zaman zaman o petrol bulaşıklarına maruz kaldığımız için bizim için çevre kirliliğinden öteye gitmedi.
Evet. Doğru.
Yani insanlar buna tepki göstermediler yeterince. Halbuki Ulaşım Daire, Ulaşım ve Altyapı Bakanlığı'nın bazı çalışmaları oldu değil mi?
Evet.
Etrafını çevrelediler falan.
Çevrelediler.
Yani bizi bir felaketten Kurtardılar ancak dikkat etmemiz gereken şey Akdeniz'in kirliliği hocam. Poşet, plastik.
Kesinlikle. Kirlilik dediğimiz zaten bu doğada çürümeyen, kendiliğinden kaybolmayan, e, organik olmayan maddeler zaten problem. Yani tamam, e, elmayı yiyip kabuğunu atıyor insanlar, güzel bir şey değil ama en nihayetinde o toprağa değdiği zaman çürüyor, toprağa karışıp gidebiliyor. E, fakat plastik maalesef ve çöplerin yüzde ellisi plastik.
Hocam
Bir soru soracağım sana.
sor hocam.
Hep biz biz diye söyledin Çevlik'le ilgili. Çevlik'le aranda ne ilişki var?
Vallahi hocam benim yani seksen iki doğumluyum.
Evet, evet.
seksen iki yılından beri orada evimiz var. Ee, ben çocukluğumda bazı rahatsızlıklar geçirmişim. Mesela raşitizm gibi, bağışıklık rahatsızlıkları gibi. Ee, vücudum güneş görmesi lazımmış. Bana orası şifa verdi. Hatta bununla ilgili de bir antik hikaye anlatayım sana. Çevlik'te yerleşim olmasını.
Orada şifa buldun.
Orada şifa buldum. Ne dedim ki?
Evet. Şifa verdi.
Çevlik şifa. Allah şifa verdi, ben şifa buldum.
Evet. Evet.
Hocam, hocam, şey ve dik kelime dağarcığıma çok takılıyorsun.
<laughs>
Kralın kızı varmış zamanında hasta, bir türlü iyileşemiyor.
Evet.
Tahmin ediyoruz ki astım bronşit olabilir. Çevlik'e geliyor, yani o bölgeye geliyor, o bölgede iyileşiyor. Sıhhat buluyor. Allah şifa veriyor kendisine.
Evet.
Ee, orada yerleşim var biliyorsun, kaya mezarları falan var.
Evet, evet. Titus Tüneli.
Titus Tüneli yani önemli bir bölge hocam.
Deniz suyunun e, şey düzeltiyorum. Yağmur suyunun denize akması için yapılmış güzel bir kanal. Elle oyulmuş yani.
Tabii.
Hilti yok, bir şey yok, grader yok, kazacak delici yok.
Tabii.
Gidip görülmesi gereken bir yer.
Titus Tünelleri, kaya mezarları Hatay bölgesinin e, antik turistik görülmesi gereken yerlerinden bir tanesi.
Evet. Önemli bir yer. Titus Tüneli önemli. Akdeniz Havzası'na geçiyoruz. Akdeniz kapalı bir havza.
Hocam,
Birçok ülke kıyısı var. Akdeniz ülkeleri. Problemimiz nedir? Daha önceleri sen demiştin, Türkiye en çok kirletendi Akdeniz'i.
evet.
Şu an durum nedir?
Hocam şimdi ilginç bir şey var da yani işin siyasi boyutuna girmeyeceğim. Devlet bazında düşünelim lütfen. Hani siyaset olarak düşünmeyelim. Eski literatürlerde Akdeniz'i en çok kirleten ülke Türkiye iken şu an çöp ihracatı yapıyor olmamıza rağmen Akdeniz'i kirletici, kirleten ülkelerde e, alt seviyelere geldik.
Evet.
Yani çöpümüze daha sahip çıkmaya başladık.
Evet.
Şu an Mısır.
En çok kirleten, kirleten
Akdeniz'i en çok e, iki bin yirmi bir yılı tahminlerini de söylüyorum. Günlük olarak Akdeniz'e attığımız çöp Akdeniz ülkelerinin total yedi yüz sekiz yüz ton civarı.
çok.
Hocam
Ve bunlar bize geri dönüyor.
Hocam ağzından öyle bir laf aldın ki inanamazsın.
Evet.
Bazı bakteriler bu plastikleri sindirmeye başlamışlar. Şimdi bu ne, ne anlama geliyor? Birikim.
Evet.
Yani bir besin zinciri var. Bu bakterileri ne yiyor? İşte karidesler yiyor, midyeler yiyor. Onları yengeçler yiyor. Onları ne yiyor? Balıklar yiyor. Balıkları ne yiyor? Biz yiyoruz.
Biz yiyoruz.
Hani şu meşhur şey var ya, cyborg insan.
Evet.
Hani işte iki yüz yıl sonra biyonik insan olacağız.
Filmlerde yıl iki bin yetmiş bakıyorsun her şey demir, robot.
Evet.
iki bin elli bakıyorsun filmlerde birçok film var. Star Wars, Demir Adam.
Hocam iki bin yirmi bir farazimi yazın buraya.
Evet.
yüz yıl sonra insanoğlu plastik olacak.
Her şey plastik.
Çünkü kanımıza kadar işliyor hocam.
Evet.
Yani ve tahmin ediyoruz ki iki bin elliye kadar mevcut çöpün iki katından fazlası olacak.
Ve yeni doğmuş birkaç günlük balıklarda da mikro plastik tespit edilmiş. Yani gözle görünmeyen bünyesinde birkaç günlük balıklarda, balık yavrularında tespit edilen durum bu.
Bak söylediğim nokta denizde başlamış hocam.
Evet.
Yani önemli.
Daha ilerisini söyleyeceğim şimdi. Bir ada oluşmuş. Böyle denizdeki çöpler, plastik çöpler.
Şeyi diyorum, sekizinci kıta. Onun mizahını yapıyorlar hocam. Yeni kıta oluştu diye.
Doğru ama ada bu küçük bir ada şimdilik kıta diyorlar ama ada ada neyle oluşmuş?
Hı hı.
Kül, yanardağ külleri denize dökül. Bunlar birleşmiş, sertleşmiş. Yani bunu bakmışlar büyük bir kısmı plastik. Lütfen çöp adası yazın, şeyden arayın.
Çöp adası.
Evet.
Hocam sana ilginç bir şey söyleyeyim. Çöp diyoruz ya, hani hep biz kirletiyoruz diyoruz ya.
Evet.
Bu okyanuslarda su akıntıları var ya, deniz akıntıları. Suyun altında. Kanada'dan atılan bir çöp Akdeniz'den çıkıyor hocam. Cebeli Tarık'tan geçiyor.
Evet. O akıntıya takıldı mı bizim buraya kadar geliyor. Yani Kanada nere? Akdeniz nere? Adriyatik'te mi çıkmıştı İtalya?
Tabii. E, Adriyatik Denizi'nde buluyorlar. Bayağı üzerinde Made in Canada falan yazan şeyler var yani.
Çok ilginç.
Poşetler var. Hocam bu global bir sorun.
Çok doğru söylüyorsun. Şeye gelecektim. Yılan balıklarına.
Şeyden, akıntıdan.
E tabii ki.
Hocam
Onu da birleştir bununla. Onu da anlat.
anlatayım.
Samandağ'da çıkan, denizde bakan, çıkan yılan balıkları ya da Asi Nehri'nde çıkan yılan balıklarının kökeni.
Anladım. Şimdi şöyle, e, Kanada'dan atılan çöp Akdeniz'den çıkıyor dedik ya. Kadir Hocam da e, oradan şey yaptı herhalde. Şimdi hocam, yılan balıklarının çok ilginç bir yaşam öyküsü var. Yılan balığını yeriz, severiz de ki şu anki yılan balıkları yenilebilecek durumda değil ancak dünya çapında bir ekonomik e, değer yılan balığı.
Yılan balıkları Asi Nehri, kısaca anlatıyorum. Yılan balığı Asi Nehri'nden olgunluk yaşına gelince çıkıyor. Çevlik. Çevlik'ten hocam Cebeli Tarık Boğazı'na. Cebeli Tarık Boğazı'ndan tabi tabi komple Akdeniz'i geçiyor ama akıntılarla, akıntılarla.
Akdeniz'i geçiyor. Evet tabii ki.
Oradan geçiyor Meksika'ya. Meksika Körfezi'nde Mariana Çukuru dediğimiz bir isim diye isimlendirdiğimiz bir çukur var. Yaklaşık olarak üç bin metre.
Mariana on, on, on bin küsür metre.
Mariana kaç? Hocam çok derin. Yani daha dibini bulamadılar. Dibine gittikçe.
Dibinde de onun indiler hocam. Dibine indiler ve yine plastik şişe buldular orada.
Nasıl?
Yazın Mariana Çukuru'nda ne var? Plastik yazın arama motoruna. Plastik bulundu. Yani her yerimiz plastik.
Yani denizin bir deniz yüzeyinin on kilometre altında.
Altında denizin on kilometre, on buçuk, on bir kilometre Mariana Çukuru plastik bulundu maalesef. Ve bu görüntülendi. Yani öyle birisi gördü de evet ben çöp gördüm değil. Kamerayla görüntülendi.
Hocam
Yılan balıklarını kestim ben ama burada. Ne yapıyorlar orada?
önemli değil. Plastik küresel bir sorundur. Önce neyse. Bu yılan balıkları Mariana Çukuru'na gidiyor hocam. Orada üremesini yapıyorlar. Orada yeni doğan yavrular kendi anne babalarının yaşamış olduğu akarsu hangisi ise, Asi Nehri ise Asi Nehri, işte Ege bölgesinde de var. İşte Doğu Avrupa e, kıyılarında, şeylerinde, nehirlerinde de var. Hangi nehirden gelmişse anne babası, o yavrular aynı yolu takip ederek Cebeli Tarık'a geliyorlar. Cebeli Tarık'tan o nehirlere gidiyorlar derken küresel sermaye bu yolculuğa diyor ki olmaz böyle şey. Nasıl? Anlatayım hocam. Çok ilginç.
Tamam. Evet.
Bir profesör hocamızla tanıştık. Işık Hoca.
Evet.
Zamanında şeyde e, Kırıkhan Gölbaşı Göleti'nde yılan balığı yetiştiriciliği yapıyor hocam. Adam profesör, deniz bilimlerinde profesör, bu işi de biliyor. Yılan balığı yetiştiriciliği yaparken İspanya devreye giriyor hocam. Bayağı İspanya devlet olarak devreye giriyor. Cebeli Tarık'ta bu yeni gelen yılan balığı yavrularını şöyle ince şeffaf olurlar. Yılan balığının hayat döngüsü yazarsanız Google'dan çıkar. Onlar orada topluyorlar hocam. Kendi mezralarına götürüyorlar, orada yetiştiriyorlar. Yani yediğimiz balığa kadar küresel kapitalist sıkıntılar var.
Evet, evet. Bir örnekle bitirmek istiyorum ben.
Tabii hocam.
Şimdi e, plastik atıklardan bahsettik, çöpten bahsettik, çevre kirliliği, dünyamız kirleniyor. Şimdi elimizdeki çöpü, elimizdeki çöp kutusuna atılacak çöpü yere attığımız zaman bazı durumlar ortaya çıkıyor.
Hocam özür dilerim, bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur. Evet.
Hani Türkçe olarak sen az önce bana bir şeyde müdahale ettin ya, ben de sana müdahale edeyim.
Evet. Evet.
Bizim insanımız çöpünü atmaz hocam.
Ne yapar?
Olduğu yere bırakır. Yani tabii yer çekiminden dolayı.
Şöyle bırakmak mı? He, o yere düşüyor.
Tabii ben, sen memlekette çöp atan duydun mu denize?
Yok, yok.
Herkes tertemiz.
Karaya da atmıyorlar.
Kesinlikle. Sen şey duydun mu mesela hocam? Ee, Antakya sanayi bölgesinde Asi Nehri'ne motor yağı döken tamirci duydun mu?
Yok.
Yok. O kendi şey, kendi akıyor.
Akıyor gidiyor.
Yolunu bul diyor. Motor yağı akar, yolunu bulur.
<laughs> Yolunu bulur.
Özür dilerim hocam. Şey yaptım.
Estağfurullah. Şimdi bu karaya atılan çöpler de denize gidiyor. Bizi dinleyenler bu, bu olaya dikkat etsinler.
Evet.
Yağmur sularıyla kanallardan e, bu çaylara, kanallara, kanaldan çaylara, nehirlere, oradan da denize ulaşıyor. Yani karaya attığımız her şey kaldırılmadığı müddetçe o denize gitmek mecburiyetinde. Şimdi örneğime geliyorum.
Tabii hocam.
Yere atılmış çöp atarken kişi psikolojik bir sıkıntı çekmez. Bunu atıyorsa hiç umurunda değildir zaten. Emek harcamıyor buna, para harcamıyor, zaman harcamıyor. Ancak geçen şunu gördüm. Okuldayız. Ee, öğrenci arkadaşlara dedim gelin gelir misiniz bir mıntıka temiz. Hocam ben ben ben. Vay.
Askeri usul.
Yok böyle askerden nasıl der?
Ha. Yani şöyle askerde mıntıka yapardık ya, o anlamda.
He evet doğru aynen aynısı. Şimdi onlar toplarken şu geldi aklıma, ya bu onu atmamış. Atmamış çünkü e, düzeltiyorum. Atmamış, atmadığı şeyi topluyor. Psikolojik olarak rahatsız. Ben bunu atmadım niye topluyorum? Psikolojik rahatsızlık. Zaman harcıyor ona, emek harcıyor ve para harcıyor. Nasıl para harcıyoruz? Elini gidip yıkayacak ondan sonra. Suya sabuna dokunacak.
Tabii tabii tabii.
Psikolojisi bozulacak. Emek, para ve zaman harcanacak. Ama bunu yere bırakırken bunların hiçbiri yok. Buna dikkat ediyoruz. Son örneğim buydu.
Yani
Çöp atmayalım. Yahya Hocam sendeyiz.
şey diyeyim ben de hocam o zaman. Son ırmak kuruduğunda, son ağaç yok olduğunda, son balık tutulduğunda beyaz adam anlayacak paranın yenmeyecek bir şey olduğunu diyelim. Bir Kızılderili atasözü. Ee, çok da doğru söylemiş. Ne bileyim ben diyelim. Sohbetimizi bugünlük burada bitirelim. Ne dersin hocam?
Çok teşekkür ediyoruz. Sonraki sohbette görüşmek üzere.
Diline sağlık hocam. Yönetmenim şeyi kapatır mıyız kamerayı?
Meryem kapat bakalım.
Teşekkür ediyorum.